Evet, OTA BOCA Juniors takım kaptanı Alican'la beraberiz. Evet Alican, OTA BOCA Juniors son 3 sezon Rakipbul'la bizle beraber ve ilk sezondan beri playoff ikinci turuna kadar hep geldiniz. Bir çeyrek final yaptınız katıldığınız sezonda. 2025'in son sezonu kura çekimi için burada bulunuyoruz. OTA BOCA Juniors benim şahsen beğendiğim ekiplerden bir tanesi. Bu anlamda hem Eylül sezonu değerlendirmesini isteyeceğim, hem 4. sezon hedefinden kısaca bahsetmeni rica edeceğim, hem de buradaki bu kura atmosferi, bu ortam, bu ambiyansla ilgili görüşlerini rica edeceğim senden.
Teşekkür ediyorum burada bize söz hakkı verdiğiniz için. Çünkü bu atmosferi oluşturan bütün ekip arkadaşlarımıza öncelikle oradan başlayayım. Teşekkür ederim. Büyüğünden küçüğüne burada bütün kardeşlerimiz, abilerimiz destek oluyorlar. Yani böyle güzel organizasyonlarda var olmak bizim de tecrübe ediyor bize de, arkadaşlarımıza. Geçtiğimiz Eylül sezonu için de yine şanssızlığımızdır. Ya final oynayan ya da finale denk gelen takımlarla eşleşip genç arkadaşlarımızı üst seviyeye çıkaramamamızın tecrübesizliği vardı. İlk sezonda katıldığımızda da yine aynı şekilde üst sıralara oynayıp yine finalist takımlara kaybedip bu şekilde bir <laughs> bu sezon bir sene boyunca yaşadığımız tecrübesizlik var ama inşallah Aralık sezonunda da bu finali kendi adımıza yazdırıp güzel bir deneyim yaşamayı planlıyoruz sizlerin aracılığıyla.
Peki, biz de size kura şansı diliyoruz bu akşam.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.